Gidişat çok güzel.
Güzel mi abi?
Güzel. Erdoğan %100 kazanır.
Biraz önce diyor ki ben de emekliyim. Ya sen kardeşim yaşamasını bilmiyorsun kardeşim. Sen cellatına aşıksın. Bir tarafı çağın ihtiyacı kardeşim. Birinci çağ abi. Saraylar yaptırıyorlar. Saray, bu çağda saray olmaz abi. Saray orta çağa ait. Modern çağda yaşıyoruz ya. İnsan hakları denen bir şey var abi. İnsanım ben, haklarım var. Cumhuriyet bana bu hakları tanımış.
Hiç memnun değilim ekonomiden. 54 yaşındayım. Halen çalışıyorum. Emekli olduğum halde çalışıyorum. Geçinemiyoruz biz yani. Kılı kılına geçiniyoruz. Kimseye muhtaç değiliz ama çalışmasa muhtaç olacağız. O emekli maaşı yetmez yani.
De.
Peki sen nasıl değerlendiriyorsun abi mevcut durumu, gidişatı?
Gidişat çok güzel.
Güzel mi abi?
Güzel. Erdoğan %100 kazanır.
Kazanır mı?
Kazanır. Evet. Yaptığı şeylere bakaraktan her şeylere.
Ekonomi kötü diyorlar.
Nerede kötü ekonomi ya?
Türkiye'de abi.
Neresi kötü ya? Herkesin cebinde 5-6 milyar, 10 milyarlık telefon var ya. Bir evde 30-40 milyarlık telefon var ya. Neresi kötü bunun?
Abi telefona göre mi ekonomi değerlendiriyorsun?
He? Ya bir dakika, tamam. Tamam. Ben bugün alıyorum 20 milyar maaş. Neresi kötü? Çalışırsan alırsın.
Asgari ücret 8500 lira biliyorsun.
Tamam. Asgari ücret tamam 8500 lira. Evet. Mesai yaparsın. Bir 8000 lira da mesai parası alırsın çalışırsan.
Alabilir misin öyle çalışsan mesela?
Alırsın. Evet alırsın. Alırsın. Ben alıyorum mesela.
Yani
Ben hem emekliyim hem çalışıyorum. Yani çalıştığın zaman da alırsın bu parayı.
niye abi emekli maaşı yetmiyor mu?
He?
Niye çalışıyorsun?
Ya ben duramıyorum. Ben alışmışım, ben duramıyorum.
Yani normalde geçinebiliyorsun emekli maaşıyla.
He. Geçiniyorum. Ev kendimin. Ben bu evi de tek başıma aldım yine.
Ne zaman aldın?
He?
Ne zaman?
2014'te aldım.
Ya vatandaş abi geçinemiyor diyor. Asgari ücret emekli maaşı az diyor.
O yalan.
Yalan.
O yalan.
Bir sürü kişi diyor abi. Bir kişi demiyor ki.
O yalan, yalan. Onlar yalan.
Yalan söylüyorlar diyor.
Tabii yalan ya. Geçinemeyeyim diye kahvelerde oturursan geçinemezsin. Alo.
Neyse teşekkür ederim abi. Abi sana soralım. Nasıl değerlendiriyorsun mevcut durumu, gidişatı?
Mevcut durum batmış abi Türkiye ya.
Memnun olanlar var abi.
Ben de emekliyim. Az önce arkadaşın konuştuğu diyor emekliyim diyor. Ben geçiniyorum da diyor ki 6-7 milyarlık telefon var cebimde. O telefonun bedelini bu insanların dedeleri Çanakkale'de ödemiş. Kullanacak tabii. Niye kullanmaz? Hiç memnun değilim ekonomiden. 54 yaşındayım. Halen çalışıyorum. Emekli olduğum halde çalışıyorum. Geçinemiyoruz biz yani. Kılı kılına geçiniyoruz. Kimseye muhtaç değiliz ama çalışmasa muhtaç olacağız. O emekli maaşı yetmez yani.
Peki nasıl düzelir abi? Kim gelirse düzeltir ya da.
Abi dürüst insan gelsin de kim gelirse gelsin. Yeter ki çalmasın, çırpmasın. Bu ülke herkese yeter. Bu ülke gerçekten zengin bir ülke. Varlıklı bir ülke ama gelir dağılımı adaletsiz dağıldığı zaman insanlar böyle oluyor işte.
Peki sence altılı masa kime aday göstermeli? Daha aday belli değil biliyorsun.
Ya altılı masa Kılıçdaroğlu, ben de CHP'li bir insan olarak Kılıçdaroğlu'nun olmasından yanayım ama bu ülkede Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için kimse oy vermez. O yüzden ben kazanacağına emin değilim yani. Kazanabilecek gerçek bir aday koyarlarsa kimi koyar koysun Tayyip'i devirir yani.
Teşekkür ederim abi.
Ben katılmıyorum arkadaşa.
Ben teşekkür ederim.
Niye abi?
Toplumun büyük bölümünü böyle düşündüğünü sanmıyorum ben. Bir artı bu memleket nasıl kurtulur? Bu memleket kültürel dönüşümle kurtulur. Yani o orta çağ kafasını değiştirecekler. Modern çağ. Artı akılla, bilimle, sanatla, kültürle bu bakış açısıyla ancak düzelir. Başka türlü düzelmez. Çünkü servet transferi yapılıyor. Bir avuç salyalıya. Hiç kusura kalmasınlar. Ben emekliyim kardeşim. Benim maaşım 2 tane asgari ücret alıyordu. Şu an benim maaşım asgari ücret çok altında kaldı. Peki benim param uçtu mu? Ben soruyorum arkadaş. İnsan aklı var değil mi?
Yetiyor mu abi emekli maaşı?
Ya nasıl yetti? Ben sana diyorum bak 2 tane emekli maaş aldı. 2005'te emekli oldum ben. 2 tane asgari ücret alıyor. Şu an asgari ücret almıyor. Çok altında kaldı. Benim bu kalan param 9.974 76 dolar alıyordu benim maaşım. Şu an benim 10 bin liram yok. Yani dolara bak şimdi 20 bin lira, 18-20 bin lira dolar. Benim 10 bin liram her ay nereye gidiyor? Ben soruyorum, insan vicdanı olan birine soruyorum. Yani vicdanları var. Biraz önce diyor ki ben de emekliyim. Ya sen kardeşim yaşamasını bilmiyorsun kardeşim. Sen cellatına aşıksın. Bir tarafı çağın ihtiyacı kardeşim. Bilim çağı abi. Toplumun tarihine bak. İlkel komünel toplum. Köleci toplum. Feodal toplum. Yani din tanrı toplumu. Ondan sonra sanayi toplumu. Biz sanayi toplumu Cumhuriyet'le birlikte sanayi toplumuna kavuştuk. Şimdi bilişim çağı kardeşim.
Peki abi senin bu isteklerini kim yapar? Kim gelirse oy verirsin?
Ha kim yapar? Vallahi yani kim yapar? Biraz önce saydım ha. Toplumun kafası değişirse bu toplumu öyle benim isteklerimi yapacak birini seçer. Bir öncü çıkar. Ama toplumda kafa değişecek. Bu toplumda biraz hani umutsuz değilim demiyorum ama pek de umudum da yok yani toplum görüyoruz abi. Adam bak emekliyim diyor, ben de hala çalışıyorum diyor. Şöyle yaptım evim var diyor. Peki ev olmayan ne oluyor? Ya insan mısın sen ya? Ev olmayan ne oluyor arkadaş? Çöpten ekmek toplayan insan için hiçbir duyarlılığın yok senin ya. Hiçbir insanlığın yok ya. Şu kadar tırnak ucu kadar insan değil misin sen? Bunu sen söyle. Telefon varmış 10 bin lira. Ya telefon olacak kardeşim. Çağın ihtiyacı bu. Bu çağın ihtiyacı. Bu çağda gerekli bu kardeşim. Biz 100 sene önce, 50 sene önce yaşamıyoruz abi. Bilişim dönemini yaşıyoruz. Bilişim çağını yaşıyoruz. Hala daha burada mısın? Git bak İslam ülkeleri kendi orta çağına takılmış kalmış. Başkasının ürettiğiyle yaşıyor.
Hiç kusura kalmasınlar abi. Bak orada Afganistan'ı orada. Bak kadınları hala eğitimde men ettiler. Hayır diyor, yasak diyor. Kadın bir defa kesinlikle yok. İnsan yok. Servet transferi var. Saraylar yaptırıyorlar. Saray bu çağda saray olmaz abi. Saray orta çağa ait bir şeydir. Modern çağda yaşıyoruz ya. İnsan hakları denen bir şey var abi. İnsanım ben, haklarım var. Cumhuriyet bana bu hakları tanımış. Bu hakları ben talep etme ederim arkadaş. Ne olursa olsun, bedeli ne olursa olsun talep edeceğim. Ben Cumhuriyet çocuğuyum. Evet istiyorum. Hukuk istiyorum abi. Adalet istiyorum. Hakkımı istiyorum yani. Diyorlar ki hastanede işte kuyruklar yok. Doğru, hastanede beklemiyorum ama evde bekliyorum arkadaş. Bak kulağım için ameliyat olacağım. Hala randevu alamıyorum. Alıyorum gidiyorum. Diyor ki işte biz sana haber vereceğiz. Ne zaman vereceğim? İşte randevu düşürebilirsen geleceksen o zaman tekrar bakacağız. Böyle mi? Nasıl oldu şimdi? Hani sağlıkta çağ atlamışlardı bunlar. Doğru, orada sıra beklemiyoruz. Doğru. Hastanedeki sıra hem evde bekliyorsun.
Abi Altılı Masa diyor ki şimdi şu anki mevcut Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olamaz diyor.
Olamaz. Kanuna göre olamaz. Hukukçular, ben dinliyorum. Hukukçulara göre olamaz kardeşim. Olamaz. Hukuk bana geçerliyse Cumhurbaşkanı da geçerli. Herkes anayasanın önünde eşittir arkadaşım. Yasa böyle emrediyor. Yasaya göre yönetilir bu ülke. Hukuka göre yönetilir. Ha ben hukuku tanımıyorum diyorsa o zaman halka kaldı abi şu zaman abi. Biz hukuk istiyoruz diyeceğiz abi. Demokratik haklarını talep edeceğiz. Öyle bir şey yok. Devletin bir organizasyondur devlet. Yasama, yürütme, yargı üç etken oluşur. Bu etken bağımsız olmalı. Güçlerin birliği diyorlar. Olmaz öyle. Güçlerin ayrılığı var. Ayrı olacak. Herkesin görevi ayrıdır abi. Ya, hukuk her şeyin üstündedir. Ben hukuk tanımıyorum diyorsa o zaman tamam. Vay halimiz abi. Hasbelkader yaşıyoruz o zaman burada. Bu memleket hasta ne zaman başımıza ne geleceği belli olmaz. Ay, vallahi insan çekiniyor, korkuyor yani. Öyle şey olmuyor yani.